Her insan formda kalmak ister. İnsanlar formda kalmak için çeşitli yollara başvurur. Bu yolların başında spor yapmak ve vücuttaki eksiklikleri takviye yolu ile almak gelir. Bu etkenlerin birçoğunu kendisi üretemez, bu yüzden dışarıdan takviye edilmesi gerekir. T T S International, içerisinde L-arginin, Ginkgo biloba, ginseng, C vitamini, D vitamini, B dokuz vitamini, folik asit, B on iki vitamini takviyesi olan Power Patch'i üretti. Sizlere bizim için çok önemli olan bu yedi etkenin ne işe yaradığından bahsetmek isterim. L-arginin, bir amino asittir. İnsan vücudu kendisi üretemez. Dışarıdan takviye alınması gerekir. L-arginin, yaşlanmayı geciktirmeye, bağışıklık sistemini güçlendirmeye, kalp hastalıklarını azaltmaya, kas oluşumunu ve kas tahriplerini azaltmaya, kan damarlarını genişleterek kan dolaşımını hızlandırmaya, hücre yenilenmesine ve insülin duyarlılığını geliştirmeye yardımcı olur. Ginkgo biloba, eczacılıkta yaygın olarak kullanılan bir ağaç türüdür. Hafıza kaybı, unutkanlık gibi hastalıkların azalmasına, zihnin güçlenmesine, baş dönmesinin azalmasına, baş ağrısı, kulak çınlaması, ruh ve işitme bozukluklarının azalmasına yardımcı olur. Ginseng, iki bin yıldır kullanılan geleneksel bir şifalı bitkidir. Fiziksel ve zihinsel stresin azalmasına, vücut ve enerjisini dengelemeye, kansızlık hastalığının azaltılmasına, yorgunluğun azaltılmasına, yaşlanmayı yavaşlatmaya, bağışıklık sisteminin güçlenmesine, baş ağrılarının azaltılmasına, hafızanın ve sinir sisteminin güçlendirilmesine, kan şekeri ve insülin direncine, cinsel performansı arttırmaya ve daha birçok şeye yardımcı olur. C vitamini, bakteriyel enfeksiyonun önlenmesine, bağışıklık sisteminin güçlenmesine, damarlardaki kan pıhtılaşmasını düşürmeye, kanayan diş etlerini, yanıkları, yaraları iyileştirmeye, kalp hastalıklarına karşı korumaya, demir eksikliğine, beyaz kan hücrelerinin işlevini arttırmaya, doku onarımına yardımcı olur. D vitamini, kemikleri güçlendirmeye, kemik erimesi riskinin azalmasına, kanser ve diyabet hastalık riskini azaltmaya yardımcı olur. B dokuz vitamini folik asit, bazı kanser türlerinin gelişim riskini düşürmeye, kardiyovasküler hastalık riskini azaltmaya, depresyon riskini azaltmaya, kalp sağlığının korunmasına, kadınlarda düşük ve anomali gelişim riskini azaltmaya, yeni hücre oluşumuna, D N A ve R N A üretimine yardımcı olur. B on iki vitamini, metabolizmanın çalışmasına, sinir sistemi ve bağışıklık sisteminin onarılmasına, psikolojinin normal işleyişine, kırmızı kan hücresi oluşumuna, yorgunluğun azalmasına, hücre bölünmesine yardımcı olur. Power Patch nasıl kullanılır? Tek kullanımlık olan transdermal bantlar. Tüysüz, temiz, kuru ve cilt bütünlüğü bozulmamış deriye yapıştırılarak kullanılır. Power Patch bandının içerisindeki tüm etkenler, deri tarafından emilerek kana karışır. Böylece kendimizi daha enerjik ve formda hissederiz. Power Patch ile güç içinizde.